Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P'nin üç dolarlık kurtarması durdu, iki dolar artık risk altında. X R P'nin toparlanması başlamadan sona erdi, bu da varlık için kesinlikle sorunlu bir ortam yaratıyor. X R P önemli destek seviyelerinin üzerindeki pozisyonunu korumakta zorluk çektiğinden, son zamanlardaki yükseliş momentumu azalıyor gibi görünüyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. iki yüz günlük E M A, grafikteki siyah çizgi, olan bir virgül doksan beş dolar seviyesinden pozitif bir toparlanmanın ardından X R P, iki virgül yirmi dolar iki virgül otuz dolar direnç bölgesine yaklaşabildi. Ancak, bu seviyeyi geçememesi nedeniyle gelen yeni satış baskısı nedeniyle kısa vadeli toparlanma yörüngesi artık şüpheli. Grafikte görüldüğü üzere, bir kopuş hala mümkün olsa da varlık hala uzun vadeli baskı altında konsolide oluyor ve X R P'nin hala alçalan bir kama örüntüsü içinde sıkıştığını gösteriyor. Bir zamanlar bir sonraki büyük hedef olarak kabul edilen üç dolarlık psikolojik bariyer, piyasa momentumu azaldıkça ve düşüş hacmi arttıkça artık çok uzakta görünüyor. X R P'nin önümüzdeki gün boyunca iki virgül sıfır sıfır dolar seviyesini güçlü bir şekilde savunması gerekecek. Bu desteğin altına düşerse, token yaklaşık bir virgül doksan beş dolar seviyesindeki iki yüz E M A'ya geri dönebilir. Bu da geçmişte kısa rallilerin fırlatma rampası olarak hizmet eden kritik bir noktadır. Bu eşik aşılırsa, daha derin bir düşüş yaşanabilir ve X R P potansiyel olarak bir virgül seksen doların alt aralığına yaklaştırabilir. elli günlük E M A'ya turuncu çizgi, karşılık gelen iki virgül yirmi altı dolar, iki virgül yirmi sekiz dolar alanı, yukarı yönlü boğalar tarafından geri kazanılmalıdır. Yeniden canlanan iyimserlik ve iki virgül altmış dolar ve iki virgül seksen dört dolar direnç seviyelerine doğru olası bir yol, bu bölgenin üzerinde uzun süreli bir hareketten kaynaklanabilir. Artan zayıflık, şu anda kırk kırk üç aralığında seyreden göreceli güç endeksinde, R S I, de yansıtılıyor. Bu, düşüş eğilimini gösteriyor ancak henüz aşırı satılmamış. Nispeten düşük bir işlem hacmiyle birleştiğinde, bu, piyasanın emin olmadığını gösteriyor. X R P'nin üç dolara doğru olan yörüngesi anlık olarak durduruldu. Ana destek iki virgül sıfır sıfır dolar ve kısa vadeli direnç iki virgül yirmi altı dolar. Yatırımcılar her ikisini de takip etmeli. Varlığın bir sonraki önemli hareketi muhtemelen bu aralıktan bir kopuş veya çöküşle belirlenecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.